Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız. Dur Akif. Çok donuyor ama. Bunlar gitsin. Gir.
Gir.
Çabuk. Hah, girdi. Şöyle arkadaşlar oynayacağız.
Ben de geliyorum böyle.
Akif.
Gel böyle de gelebilirsin.
Sen orada mı?
Işık var ya etrafta.
Bakayım saniyeye. Yok, saniye az kalmış. Girdik.
Ben de geldim.
Bilmiyorum ki. Arada çok yasak geliyor bak.
Akif, Akif gel başka odaya gidelim.
Niye?
Gel. Şöyle heh, oyunumuz girdi. Şöyle. Oyunumuz girdi Akif. Şunları da al. Yürü git.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yükleniyor oyunumuz. Akif sen atlaya bassana.
Ne?
Şu alttaki yazıya bassana. Hı. Ezan okunuyor ya. Şöyle. Şimdi yürüyoruz. Şuna var. Akif de verdi oy. Geçelim çünkü izlenmeyi. Şöyle dayımız kesmeye çalışıyor. Hah.
Gezemiyor, kesemiyor.
Dur lan. Nay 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 nay. Şu Ahmaki beş benim kuzenim.
Drone'a binmek var mı ya? Drone'a binsem.
Akif oradan biri geliyor ama. Yeşil geliyor, kaç.
Yeni bir yer var. Yes. Keşke atlama olsa ya, şunun üzerinden atlasam. Yarış pisti. Ahmet yarış pistine bindim, beni yakalamaz. Arabayı çıkaracağım yarış pist yerinden.
Araba kutusu.
Şöyle arıyorum ben de.
Neyi?
Işık. Aha. Aa, gizli yer.
Ben arabayı çıkardım la. E, ben böyle istediğim gibi giderim.
Ben gizli yer buldum.
Neresiymiş?
Gösteremem.
Biliyorum ki. Gördüm az önce çünkü ben.
Burası. Geliyor. Oyunun donması geçti. Şöyle.
Arkadaşlar ben tüne, tünellerden geçiyorum.
Akif yarış pistinin orada. Yanına geleyim mi?
Gelme çünkü ben başka bir yere gittim. Ya yakalandım.
Kime?
Mavi.
Ah, X X. Akif X X. Neyse beni izle, tamam mı? Aha, gördüm birinin yerine. Ben Blue Kalesi'ndeyim. Beni mi izliyorsun?
Evet.
Tamam, bir tane aldım. Son bir tane da bir tane kaldı. Ben bu oyunu bitirmiştim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu oyunu bitirdim ben. O da hep böyle gezerek. Beni mi izliyorsun? Niye bıraktın beni izlemeyi?
Canım istedi.
Tamam arkadaşlar, Akif öldü. Sonra bir tane daha video yapacağız zaten değil mi Akif? Son bir tane kaldı, o da bende.
Evet.
Koyuyorum Akif. Yes! Son anda! Son anda koydum. Akif. Oy. Arkadaşlar son anda yaptım. Son anda tam da ölüyordum arkadaşlar. Oha! Ölüyordum lan. Bayağı korktum.
Akif. Oğlum bayağı korktum.
Ahmet ben buna girdim.
Ha?
Buna girdim bu bölüme.
Kep bölüm bire mi girdin?
Evet.
Tam bölüm bire. Arkadaşlar bundan sonra Akif'le bir de şey bu videoyu çekeceğiz. Ondan sonra bölüm biri çekeceğiz değil mi Akif?
Evet, bölüm bir çok güzel. Ben bölüm biri çok seviyorum. <clears throat> Ben de diyorum bu bölüm bir nerede? Meğersem buradaymış.
Mango, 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 mango. Monkey dance, monkey dance, monkey dance. Burada değil mi? Monkey dance. Rainbow Riches.
Edeceğim şimdi seni Mocking Dance.
Na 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 na. Na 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 na. İnşallah ölmem. Aha video video olmadı arkadaşlar ölürsem. Uy kurtuldum lan. Ran ten ton tin ton tin ton tin ton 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 ton. Tay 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 tay. Hayır ya. Kaç ya kaç. Monkey dance, monkey dance. Sabahtan beri kovalıyor beni. Tamam kovala kanka, daha ne kadar kovalayacağım. Uy, ağlama. Buraya gelmiyor değil mi? Ben tırsmaya başladım. Ben böyle gezeceğim bundan sonra. Aa, biri bulundu. Monkey dance, monkey dance. <gasps> Yeşil buraya gelme yeşil. Tam yeşil buraya gelmedi. Çok güzel. Arkadaşlar burada anlatayım. Şimdi bu mavi kutudan çıkınca görüyor. Ama bu yeşilin koluna giderseniz gebermiş oluyorsunuz. Ondan sonra siyanda kutu olsanız bile durmanız lazım. Şey insan olunca da kaçacaksınız ama. Ama dur. İnsan olunca kaçacaksınız. Tabii nereye kadar kaçacaksınız? Aa.
Aa, park var.
Bölüm birde mi?
Evet.
Akif şu an bölüm birde. Maybe benim waiting.
Benim emriyor.
Anahtar.
Ne anahtarı lan?
Parkın kilidiymiş be.
Bir, iki, dur. Bir, iki, ha, birkaç kişiyiz işte oğlum biz de. Sayamadım, üşendim. Alın koy. Koy. Tamam git koy. Ben böyle ben böyle gezeceğim aga. Siz gidin enayi gibi yapın, ben burada duracağım. Beni nedense kimse bulamaz. Neyse videoyu kötü yapmayayım. Lan buraya değil, buraya değil. Oğlum kutu ol ya. Hadi. Altı tane oldu. Git koy. Aga bayağı iyi oynuyoruz ha. Güzel takıma denk geldim. Ben bu oyunu bitiririm. Hayır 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 hayır.
Ahmet. Bu oyun çok.
Kaçın siz. Siz kaçın. Kaç. Tamam. Ma Blue oraya gittiğine göre burada rahat rahat dolaşabilirim. Yeşilden kaçarım zaten ben. Yeşil bot. Kör zaten adam. Ama sarı da var değil mi? Aynen. Yellow da vardı. Dur. Aşağıdan yeşil geliyor. Aşağıdan yeşil geliyor sanırım. Nasıl çıkacağım? Hı. Aşağıdan sanırım yeşil geliyor. Bakayım. Aynen aşağıda yeşil var. Oo sarı da var. Oha blue da var. <laughs> Üçü de aynı yerde.
Ahmet ben Ahmet ben giriyorum. Giriyorum otobüse.
Yeşil gelmesin. Siz kolaysınız zaten. Yeşil gelmesin sadece.
Ahmet ben giriyorum otobüse.
Gir istersen sen oyna.
Oynayacağım.
Monkey dance, monkey dance.
Ya otobüse ben gireceğim ilk. Ya otobüse ben gireceğim. Çekilin.
Blue mu geliyor peşinizden oğlum? Niye öyle koşuyorsunuz? Aha yeşil buradaymış.
Bizimki başlıyor.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Blue kalesine gir. Anam bismillahirrahmanirrahim. Kurtar, öldüremedi beni hıyar. Mal. Oha! Akif. Oğlum. Çok korkuyorum.
Çek şu ayaklarını.
Aman. Ya sana mı verdim? Tövbe estağfurullah.
Maymun korkuyor ben.
Evet. Yeşil var orada.
Ayakları maymun kokuyor.
Oğlum ben bayağı iyi kaçtım lan Blue'dan. Ben çıkıyorum aga Blue kalesinden. Ayşe ben korkmaya başladım.
Bizim maç başladı.
Biri geldi, enayi beni bulamadı. Ondan sonra ondan sonra bir baktım öbür taraftan yeşil geldi. Yeşil de beni öldürüyordu, az kalsın zor kaçtım. Ondan sonra çıkmaya çalışırken takım arkadaşım geberdi. Ama biz kötüyüz, arkadaşlarımızı kaybettik. Ben iyiyim diyor ya. Aa, aa meyve toplama şey bölümü.
Vık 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 vık.
Oo bayağı iyi, bayağı iyi. Oo bundan sonra şey tren geliyor. Ama siyan geliyor sanırım burada.
Vık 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 vık.
Hayır, siyan gelmesin.
Ahmet oradan çekil.
Ya siyan geliyor ya. Ne?
Ahmet çekil oradan.
Çekilemem. Niye?
Şarjım azalıyor.
Uf ya, siyan geldi değil mi?
Şarjım
Bu bölümlerde siyan geliyordu. Siyandan kaçmak bayağı zor. Siyandan kaçmayacaksınız. Kutu olacaksınız. Vallahi ben siyandan korkuyorum. Ben şuradan gideceğim. Burada vardı ya. Yiyecek. Hadi yiyecek bulayım.
Ahmet.
Ha?
Bir tane şarj kablosu verin abi telefonun şarjını.
Akif'te.
ama benimki az.
Hani sizin şarj... Zümra şarj kablon nerede?
Yukarıdaydı galiba. Yukarıda anneannemin odasında. Şöyle arkadaşlar gidelim. Siyan var sanırım arkada. Çünkü o öyle duruyorsa.
Ne var ki burada ya? Sanki ölüyor.
Ama siyan bulunursa çok kötü olur.
Birisi ölmüş. Aha burada. Kutuya gir.
Şimdi Chapter'a bakayım. Aa, bu nasıl bir oyun lan? Akif'in de Akif'inlerde de alfabe kutu topluyorlar. Aga ben siyandan korkuyorum. Bir anda karşıma çıkıp jumpscare atacak.
Tamam, Blue'da sıkıntı yok ya. Blue'da yürüyebilirim. Ama arkasından siyan gelirse biterim. Gelme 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 gelme. Siyan geldi ama böyle duracaksınız. Çünkü hareket ederseniz siyan çok zeki. Sizin orada bir kutunun içine geçmiş olduğunuzu algılayabiliyor yani. Ben siyandan kutu olarak kaçarken bir anda geldi beni öldürdü dedim ne oluyor? Meğer zekiymiş. Videolarda gördüm. Sonra arkamdan siyan geliyor. Ya ben de taktım bu siyana. Şunu al. Siyan gelmez değil mi? Oo, blue çıktı karşıma. Ama ki sen niye öldün ya?
Ne?
Sensiz videonun tadı ka- Tam tam. Onun aklı burada olduğuma ermiyor. Beş tane topladık. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dört tane kaldı. Bir şey diyeceğim, hiç siyan görmedim ben. Dur elimdekini tut, tutmayayım da görür. Siyan görür. Siyan zaten yürüdüğümde görür beni.
Sen hep siyandan bahsettin.
Evet, çünkü siyandan korkuyorum. Gelip jumpscare atacak diye.
Ahmet velet kadar dolap.
Ha?
Ha, velet kadar dolap.
Sanki bölüm bire girmiş.
Ölüm bir değil ki bu. Bölüm bir. Ölüm bir.
Oğlum ya siyan geldi sandım ya. Ha, blue'ymuş ya. Siyan sandım. <laughs> Ya ben de her şeyi siyan sanıyorum. Hiç siyan görmedim çünkü. Siyan gördüm ve siyandan da ananı. Ha, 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 lan gelme. Lan gelme.
Alfabe.
Bak korkuyorum.
Sizin sayenizde elli para kazandım. Dı dırı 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 dı.
Bakayım.
Dı dırı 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 dı. Dı dırı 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 dı.
Akif sen ne diyorsun ya?
Ne yapalım ben? Ne?
Ya hadi ya, hadi ya, kimse yok, git sen de artık. Bunu eline çarpınca bitiyorsunuz. Arkasına döndü. Kesin gör, sesimi duydu.
Yes, kurtuldum. Hadi bizimkiler bulduysa çabuk gelsin. Kimse... Hayır.
Ne?
Görmedin kimseyi. Huh.
Ne?
Ucuz atlattım.
Bir sus. Ne oldu? Tamam bekle geliyorum.
Sen yürü git.
Yemek toplayacağız.
Mercimek.
Sus Ahmet.
Mercimek. Mercimek.
Sus Ahmet.
Siyan var orada. Siyan, Siyan kaç. Gördü seni.
Sen en zoruna girdin. Biz en kolayındayız.
Görme beni Siyan. Hareket ettin kanka. Siyan onu görmediysen bir şey bilmiyorum. Ne? Siyan sen nasıl bir beyinsizsin? Siyan aklını yemiş. Git al. Git al getir. Tak artık şuraya tak. Kurtulduk. Git tak artık. Yes. Yes. Sonunda kurtulduk be. Oh man. Evet arkadaşlar. Oyunu sizinle bitireceğim lan. Oyunu sizinle bitiriyorum. Oh man adamım man. Oha çok az kişi kalmışız. Neyse Siyan arkadan görür. <laughs> Oğlum üç kişi kalmışız. Akif. Üç kişi kalmışız. Biz bir arada üç kişi gelmişiz. Üç tane, üç tane. İnşallah gebermem. Oğlum ben buraya geldim de gebermemiştim bu arada. İlk buraya gel. Arkadaşlar burası kolay ya. Ne? Wink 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 wink. Wink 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 wink. Wink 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 wink. Bu niye burada duruyor? Gel gel benimkine gelebilirsin oynamamak şartıyla. Dun dun di dun di di Yolda seçenek için eğil.
Ahmet mercimek derken oyunda mercimek çıktı.
Yo. Seç. Mercimek. Böyle gidiyoruz. Ben buradan gitmek istiyorum belki. Oğlum ben bayağı korkuyorum.
Dayakçı. Gene yatağa yat. Saklan dediğin kutuya saklan.
Aa. Exit mı? Exit orada kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım Allah'ım çok korkuyorum. Hiç kimse gelmiyor arkamdan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç arkadaşım gelmiyor arkamdan. Tek başıma gidiyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Kesin bizim mallar gebermiştir.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Hmm, kim var orada? Kendi kendine oynuyor.
İhdinas sıratal müstakim.
Siyan.
İnşallah bulurum. <laughs> E buradan buraya geçiş var. Dırırın.
Ha, bir Allah Arabistan'a.
Dırırın.
Tahtalı köyü boylayacaksın Ahmet. Sus.
Koş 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 koş.
Oh man. Adamım man. Oh man.
Görmedi yes.
Çok korkuyorum man. Oh man. Oh man. Oh man. Oh man.
Oh man, shit man.
Çok korkuyorum man. Tehlike, geri dön.
Ahmet man.
Ciddiyim, geri dön.
Ben bir şey yapmayacağım.
Akif, Akif, Akif.
Cüce.
Geberiyoruz. Geberiyoruz.
Sen hala ilk modda mısın?
Evet, bitiremedim şu oyunu.
E, direkt ikinci moda geçsin. Ne olurdu ki?
Bitiremem. Oyunu bitiremem ki. Bit Akif, bitirirsem ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
Ya Allah Arabistan'a. Ah, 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 ah. Akif, Tatlılı köyü boylayacağım. Dua et bana. İkinci defa bitirişim bu. Şuraya. Yallah. Anam, çok hızlı. Çok hızlı. Bismillahirrahmanirrahim. Burada siyan çıkmıyor değil mi? Evet. Akif, oyunu bitirme zamanı.
Ve oyunu bitiriyorum.
Ben boş boş duruyorum, onlar yapıyor.
Ve oyunu bitiriyorum. Akif. Oyunu bitiyor. İyi ki doğdun Ahmet. Akif bitiyor. Yar yar yar. Jumpscare. Oh man. Oh man. Oh man. Adamım man. Oh man. Koş man. Koş man. Koş koş.
Ne koşuyorum?
Koş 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 koş. Siyan siyana yem olmamak için koşuyorum Akif.
Ya anneanne çok komiksin.
Kuş nerede?
Hayır, birisi öldü. Bitirdim. Bitirdim. İşte bu. Ne oldu lan? Ha ha. Acı bıdı bıdı bıdı. Abıdı bıdı bıdı bıdı.
Çocuklar ben şu bunu tutayım götüreyim, siz de bunu getirin.
Abıdı bıdı bıdı bu. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu.
Olmaz.
Hadi.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ve oyunumuz burada bitti.